Hepinize merhaba arkadaşlar, Box'a birlikte ses geliyor mu? Geliyor, tamam. Bugün sizlerle birlikte yine bir Duck kutusu açılımı yapıyoruz. Ee, hop, confirm diyoruz. Artık e, kötüler bitti. İyiler başladı. Şu kötü bir tek. Diğerleri güzel. Yani şunlar mesela en iyileri. Sonra şu, bak bunları istiyorum. Şu ikisi, bir de şu. Diğer bir de cowboy olursa olur ama Electro Shocker gerek yok. Hop open diyorum. Minigun çıkarsa olur. Ve oğlum bir milyon şey var. İçinden sadece bu mu çıkıyor? Gerizekalı. Lan bir milyon şey var. Bunu mu çıkarttın verdin bana? Gerizekalı şey. Gerizekalı. Mal. Neyse. <laughs> Ya sen çıktı mısın ya? Bari bunu çıkarsaydın aynı yüzdelikteydi aga ya. Gitti bana ne çıkardı? En sevme istemiyorum dedim, bir de istemiyorum istemiyorum. Neyse. Neyse ki e, son bunların ikisi kaldığında çıkmadı. Son bunların ikisi kaldığında çıksaydı sövüş başlardı. Yani ya bunların bunların ikisi, ya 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 da hepsinden ikisinden kalsaydı. Neyse. Hoşçakalın, görüşürüz.